Tercih eden bir milletiz. Bunu böyle bileceğiz. İstiklalimize yönelik gençler, istiklalimize yönelik saldırı karşısında susanlar ya da tarafsız gibi duranlar, inanın başını kuma gömmüş deve kuşundan farksızdır. Onlar kendilerinin görünmediğini zannediyorlar ama millet de bizler de onları görüyor ve onların kim olduklarını çok çok iyi anlıyoruz, biliyoruz. Kardeşlerim, hukuk içinde, demokrasi içinde bu mücadeleyi sonuna kadar götüreceğiz. Yalnız kalsam, tek başıma kalsam da ben bu mücadeleden asla vazgeçmem. Ama bu yolda yalnız olmadığımı da sizlerle zaten biliyorum, buna inanıyorum. Değerli kardeşlerim, her zaman söyledim. Bugün de söylüyorum. Biz bu yolda yürekli yol arkadaşlarımızla sonsuza dek, son nefesimizi verinceye dek yürümeye devam edeceğiz. Hamdolsun. Ve buna da şükrolsun diyorum. Değerli kardeşlerim, bakınız 12 yıllık AK Parti çatısı altında nasıl bir Türkiye aldık, bugün nasıl bir Türkiye'de yaşıyoruz? Bunların hepsi ortada. Şu 12 yıl bizim ispatı vücudumuzdur. Başka bir şey aramaya gerek yok. Bu ülkede 12 yılda ne yaptıklarımız ortada. Başka bir şey aramaya gerek yok. Her alanda, eğitimde ne yaptık, sağlıkta ne yaptık, adalette ne yaptık, ulaşımda ne yaptık, enerjide ne yaptık, dağlarda, ovalarda, köylerde neler yaptık, oralara neleri getirdik, bunların hepsi ortada. Ulaştırmada ne yaptık, bunların hepsi ortada. Ama gözü olup da göremeyenler, kulağı olup da duyamayanlar, ağzı olup da hakkı konuşamayanlar, bunlara bizim söyleyecek bir şeyimiz yok çünkü bunların kalbi mühürlü.
Değerli kardeşlerim, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine artık şurada 47 gün kaldı. Adaylık başvurusu için de önümüzde 10 günlük bir süre var. Bu 10 gün içinde inşallah artık son değerlendirmeleri, son istişareleri yapacak ve adayımızı inşallah 1 Temmuz Salı günü açıklayacağız. Hemen ardından daha yoğun şekilde yollara revan olacak, milletimizden adayımız için yetki isteyeceğiz. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesine karar veren 2007 yılında kim oldu? Aziz milletimiz oldu. Ne dedi milletimiz? Artık vekiller vasıtasıyla Cumhurbaşkanı seçmek istemiyoruz. Bizzat biz kendimiz Cumhurbaşkanını seçeceğiz dedi. Ama buna tabii CHP, MHP maalesef evet diyemedi. Şimdi ister istemez tabii evet demek zorunda. Bu değişikliğin ne manaya geldiğini milletimiz çok iyi biliyor. İşte o zaman milletin Cumhurbaşkanı seçmesine hayır diyen bu CHP zihniyeti şu anda milletin karşısına hangi anlayışla çıkacak? Bunlar her zaman milletten korktular, milletten kaçtılar, milletle beraber olamadılar, bunu böyle biliniz. Ve biz daha detaylı, daha anlaşılır biçimde soru işaretlerini ortadan kaldıracak şekilde inşallah bu seçimin önemini milletimizle paylaşacağız. Artık seçilmiş hükümetin, yani milli iradenin karşısında devlet iradesini temsil eden bir cumhurbaşkanlığı makamı olmayacak. Bir protokol makamı olmayacak. Anayasanın verdiği yetkiler neyse bu yetkileri milletin verdiği yetkiyle bütünleştiren bir cumhurbaşkanı olacak. Böyle bir süreci hep birlikte başlatacağız. Bugüne kadar hükümet milleti, cumhurbaşkanı devleti temsil ediyor gibi bir konumlama yapılmıştı. Devlet ile millet arasındaki bu mesafeyi de kaldırıyoruz. Seçilmiş hükümetle seçilmiş cumhurbaşkanı birlikte ülkeyi idare edecek. Bir nevi devletle millet artık tam manasıyla kucaklaşmış olacak.
Dikkat ederseniz, iyi dolar, dikkat ederseniz CHP ve MHP statüko partileri olarak milleti değil devleti temsil edecek aday arayışında oldular. Kendileri aday olamadılar. Çünkü siyasetçi oldukları halde siyasetin güç kazanmasını hiçbir zaman istemediler. Bugün de istemiyorlar. Hatta şu ifadeyi de kullandılar. Biz Cumhurbaşkanlığı makamının siyasetçiden olmasını istemiyoruz. Bunlar siyasetten bu kadar da uzaklar. Yani siz Cumhurbaşkanlığı makamında siyasetçi olmasını istemeyeceksiniz de apoletli olmasını mı isteyeceksiniz? Yani burada biz yıllar yılı zaten bunu da gördük. Ama ne diyorlar? Seçimle bile olsa onlar sadece devleti temsil edecek bir cumhurbaşkanı peşindeler. Milleti değil. Ama biz halkın seçtiği ve halkı temsil edecek, yani insanı yaşat ki devlet yaşasın diyecek, devletle birlikte milleti temsil edecek bir cumhurbaşkanlığı makamı özlüyor. Adım adım buna yaklaşıyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Cumhurbaşkanının halk tarafından iş başına getirilmesi, birilerinin savunduğu gibi bir karmaşaya değil, tam aksine uyuma, koordinasyona, istikrar ve güven içinde büyümeye zemin hazırlayacak. Arkadaşlar, şu hususun altını defalarca çizdim. Burada bir kez daha vurguluyorum ve her fırsatta da vurgulayacağım. Adayımız kim olursa olsun, AK Parti'nin istikametinde, heyecanında, gücünde ve iradesinde hiçbir değişiklik olmayacak. Bu konuda yapılan tartışmaları açıkçası hem gereksiz hem de son derece art niyetli tartışmalar olarak görürüm. Önemli olan AK Parti'yi kimin yönettiği değil, AK Parti'nin ne olduğudur. Bunu iyi bilmemiz lazım. Kardeşlerim, şunu unutmayın. Şunu unutmayın.
Baki olan davalar fanilerden öte hizmetkarlarıyla yürür. Bunu iyi bilmemiz lazım. Önemli olan şahıslar değil, isimler değil, muhtevadır. Bunu iyi bileceğiz. Allah'a çok şükür. Muhtevası sağlam, mayası sağlam, ilkeleri, politikaları, dava şuuru sağlam bir partimiz var. AK Parti şahıslara göre istikameti değişen değil, şahıslara istikamet belirleyen bir partidir. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. AK Parti, değerli kardeşlerim, bu ülkenin, bu milletin partisi olmaya, Selçuklu'dan başlayan dava çınarını dimdik ayakta tutmaya, Türkiye'yi büyütmek için hizmet üretmeye devam eden bir parti olacak. Bu süreçte birbirimize karşı kırıcı olmayacağız. Rakiplerimizi sevindirmeyeceğiz. AK Parti başta parlamento grubu olmak üzere, tüm teşkilatımız olmak üzere kulislerin bir partisi olmamalıdır, olamaz. Bunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, şunu da açıkça söylemek istiyorum. Uhud'da ganimet paylaşımı peşinde olmayı arzu etmek asla bizim şiarımız değildir, olamaz. Bunu da bilmemiz lazım. Şu anda bizim hedefimizde sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi vardır. 2015'te ne olacak? 2015'ten sonrası nasıl gidecek? Bunları konuşmanın şu andaki Cumhurbaşkanlığı sürecimize maalesef yanlış bir yaklaşım türü olduğunu hatırlatmak isterim. Bu dava milletin davasıdır. Milletin davasına inşallah leke sürdürmeyeceğiz. Bunu böyle bilmemiz lazım. Kardeşlerim, bırakın küçük hesapların peşinden başkaları koşsun. Bırakın küçük tuzakların peşinden muhalefet koşsun. Biz büyük bir davanın neferleriyiz. Büyük bir dava çınarının kollarıyız ve büyük hedeflerin peşinden koşacağız. Küçük hesapların peşinden küçük insanlar koşar.
Biz büyük hedeflerin insanıyız ve inşallah öyle kalacağız. Değerli kardeşlerim, Türkiye Büyük Millet Meclisi yoğun bir gündemle çalışmaya devam ediyor, devam edecek. Aciliyet arz eden tasarı ve teklifleri tamamlamadan meclis tatile girmeyecek. Tahminen 3 hafta içinde çalışmaları inşallah tamamlayacak. Ardından meclise tatil arası verecek ve meydanlara o şekilde koşacağız. Ne oldu? Zor mu oldu? Daha erken bitirin. Daha erken bitirelim. Cuma, cumartesi, pazar olmamalı. Çalışacağız. Özellikle şu anda Plan Bütçe Komisyonu'ndaki bazı engellemeler muhalefet tarafından. Plan Bütçe Komisyonu'ndaki gerek bakan olsun gerek diğer arkadaşlarım olsun. Değerli arkadaşlar, işi çok sıkı tutacağız. Ve muhalefete orada evvelallah göz açtırtmayacağız. Bu işi süratle bitirmemiz lazım. Çünkü muhalefetin görevi bizi çalıştırmamak. Bizim görevimiz ise milletin önünü açmak. Fark bu. Pazar günü Türkiye genelinde çok önemli bir buluşmayı gerçekleştirdik. Saat 14'te Türkiye genelindeki sandık yönetim kurullarımız bir araya geldiler. Eksiklerimiz tespit edildi. Ve genişletilmiş il başkanları toplantımızda bu eksiklerin inşallah yarın değerlendirmesini yapacağız. Şu anda Türkiye genelinde 9 kişilik sandık yönetim kurullarının teşekkülünde %83 oranına ulaşmış durumdayız. Bu kuşkusuz bir rekor ama biz yine de yeterli bulmuyoruz. %100 oranına ulaşmak, yani her sandığa 9 kişilik bir yönetim kurulu teşkil etmek için yoğun şekilde çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, cumartesi günü inşallah Ramazan-ı Şerif'e ulaşıyoruz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'e ulaşıyoruz. Bir kez daha zor bir zamanda ama umutlarımızı muhafaza ederek Ramazan-ı Şerif'i karşılıyoruz. Irak ve Suriye'de çatışmalar devam ederken yoksulluk ve diğer tehditler İslam coğrafyasının kalbini kanatmaya devam ediyor.
Ve şu anda bildiğiniz gibi 49'u konsolosluk mensubu ve 31'i de tır şoförü olan oradaki kardeşlerimiz, vatandaşlarımız rehine durumunda. Ve biz onların burnu kanamadan salimen onları nasıl vatanımıza döndürürüz, bunun inceliği, hassasiyeti içerisindeyiz. Burada biz ne Bahçeli'nin ne de Kılıçdaroğlu'nun gazına gelecek değiliz. Sabırla ne yaptığımızı biliyoruz. An be an takipçisiyiz ve bu süreci bu şekilde takip ederek inşallah bunu sonuçlandırmanın gayreti içerisindeyiz. Ramazan ayının bütün coğrafyamızda inşallah huzura, sükûna, barışa vesile olacağını umuyorum. Ramazan'da oluşmasını temenni ettiğimiz bu huzur ve barış ikliminin Ramazan'dan sonrası içinde kalıcı olmasını diliyor. Bunun için dua ediyoruz. Açıkçası çok daha fazla dua etmemiz, ellerimizi semaya daha sık açmamız gereken bir Ramazan'ı inşallah Rabbim bizlere lütfedecektir. İslam coğrafyası için, Müslümanlar için, dünyadaki tüm yoksullar, mazlumlar, mağdurlar için samimi bir kalple dualar edeceğiz. Duaların yanında kendi açlığımızdan ibret alarak inşallah açların ve muhtaçların da yanında olacağız. En önce aile yakınları, en önce mahallemizdeki, semtimizdeki komşularımızı gözeteceğiz. Ama uzakları da unutmayacağız. Özellikle Suriye'den gelen, ülkemizde misafir olarak bulunan kardeşlerimizi sizlerin ve milletimizin hatırlamanızı rica ediyorum. Her iftar sofrasında açlığımıza, susuzluğumuza son verirken sofrasında ekmek bulunmayan kardeşlerimizi unutmayacağınızı biliyorum. Ramazan bize bizi hatırlatacak. İnşallah bize kardeşliğimizi hatırlatacak. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'in hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün aynı zamanda Diyarbakır'da evlatları için gerçekten haftalardır açık, net, yüreklerini ortaya koymak suretiyle ağlayan anneleri burada misafir edeceğiz. Kendileriyle biraz sonra görüşmemiz olacak. Kendileriyle bugüne kadar neler yaptık, bundan sonra neler yapabileceğimizin değerlendirmesini yapacağız. Tabii burada tekrar sesleniyorum. Bizler bu anneleri yalnız bırakmamak için bütün imkanlarımızla seferber olmuş durumdayız. Tabii tüm siyasi partilerin, başta HDP olmak üzere, burada yapmaları gereken görevler var.
Ve bu konuda kalkıp bir taraftan işine geldikleri zaman işte gittik dağdan şunları aldık getirdik diyeceksin. Öbür taraftan şu anda burada sessiz kalacağız. Belediyenin önünden bunların kalkıp gitmesi için elinizden gelen her şeyi yapacaksın. Hani siz özgürlük, barış bundan bahsediyordunuz. Bu nasıl bir özgürlük, barış? Bu ağlayan annelerin ağlamasını daha da çok artırmak mıdır sizin barış anlayışınız? Galatasaray annelerine gösterdiğiniz ilgi ve alakayı Diyarbakır'daki belediyenin önünde olan annelere niye göstermiyorsunuz? Orada bu saygıyı niye ortaya koymuyorsunuz? İnşallah biz kardeşlerimizle biraz sonra görüşeceğiz. Direkt olarak kendilerinden bize söyleyeceklerini öğreneceğiz ve atacağımız, atabileceğimiz adımları tekrar değerlendireceğiz. Kardeşlerim, haftaya inşallah gerek adayımızı açıklayacağımız grup toplantımız ki onu büyük ihtimalle burada değil, dışarıda kesinleşti mi? Orası. Ankara Ticaret Odası'nın biliyorsunuz büyükçe bir salonu var. Bu salonda yapacağız ve davet usulüyle yapmak durumunda olacağız. Çünkü gerek kurucularımız, gerek milletvekillerimiz, gerek belediye başkanlarımız, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız bunları vesaire genel sekreterliğimiz planlamış durumda. Bütün bu kardeşlerimizi davet etmek suretiyle adayımızı orada açıklayacağız. Orada görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başbakanımıza, grup başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Grup toplantımız sona ermiştir. Grubumuza katılan tüm misafirlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli milletvekilleri, genel kurul saat 15'te başlayacak. Tüm milletvekillerimizin grup genel kurul salonunda olmalarını rica ediyorum.